Bugünkü konumuz biraz karmaşık. Aslında uzun. Mükemmelliyetçilik, ertelemek, kendimizi fark etmek. Ben hayatta hiçbir zaman mükemmel diye bir şeyin olmadığına, yani insanların mükemmele ulaşamayacağına inanırım. Çünkü mükemmel, muhteşem bunlar çok üst düzey şeyler ve insan bu kadar üst düzey bir varlık değil. Yaptığımız her işte mutlaka bir kusur olacak, bir eksik olacak. Bu yüzden mükemmeli aramamak gerek ve mükemmel için uğraşınca insanlar ya da mükemmel olmasını isteyince bir şeyin hiç yapmaz, hiç başlamaz. Hep en doğru zamanı bekler ama en doğru zaman aslında şu andır. Yani şu an başlamazsan hiçbir zaman ilerleyemezsin. Her zaman bunu savunurum. Ve mükemmele ulaşmak isteyenlere de kızarım. Yani gereksiz bulurum bunu. Ve bu az önce söylediklerimi söylerim falan. Ama daha yeni birkaç gün önce çok uzun zamandır istediğim ama ertelediğim bir şeye başladım. Okçuluğa başladım. Okçuluğa yazıldım. İlk seansımda çok güzel oklar attım. İşte üç kişiydik. Herkes benden büyük, diğer iki kişi benden büyüktü. İkinci seansımda hiç tutturamadım bile. Çok zor atıyorum. Aklım sürekli dağılıyor. Odaklanamıyorum. Ee, kalabalıktık da yedi kişi falanlık ve diğerleri tecrübeliydi. Hatta bir tanesi full böyle onda on vuruyor yani. Streslendim. Zihnimde düşünceler durmadı. Aslında sadece hevesimi almak için başladığım bir sporda iyi olmaya çalıştığımı fark ettim. Ve bunu fark etmek gerçekten çok kötüydü. O seansın bana zindan olduğu gibi bir şey. Kendi kendime diyorum ki Azra, daha bu senin ikinci dersin. Hani ve sen bu konuda, bu sporda müsabakaya girmeyeceksin. Amacın sadece zevk almak. Amacın sadece hani bir hayalini daha gerçekleştirmiş olmak, bir isteğine daha başlamış olmak. Ve bu senin ikinci dersin, sen daha toysun, daha yeni başladın ve mükemmel olmaya çalışmıyorsun. Bunları kendi içimde kendime tekrarlasam da o belki mücadeleci bir yapı, belki hırs, belki inat, belki işte mükemmelliyetçilik beni o gün çok engelledi. Ve yolda yürürken dönüşte kendime o kadar sinirliydim, o kadar kızgındım ki. Aynı gün bu arada araba sürmeye çalışıyorum. Araba sürmeyi öğreniyorum. Ve yengem bana dedi ki, yengemle çalışıyorum. Azra dedi, bir yanlış yaptığında dedi dağılıyorsun. Hani sanki Az önce iyi süren sen değilmişsin gibi anında hani en kötü sürücüymüş gibi davranmaya başlıyorsun. Yani ve toparlanamıyorsun. Onu sadece araba kullanmak için söylemişti ama bu benim hayatımın her yerinde geçerliydi. En ufak bir yanlışta sanki her şey kötüymüş gibi, her şey kötü olacakmış gibi oluyorum. Komple dağılıyorum. Komple dağılıyorum. Aynı gün okçulukta bunu yaşamam. Sonra akşam bunun üzerine düşündüğümden zaten sinirliyim. Ve sadece aklımda bu şey var. Ve düşününce aslında ne kadar mükemmeli reddetsem de kendimin de böyle olduğunu fark ettim. Ne kadar savunmadığım, eleştirdiğim bir görüş de olsa ben de mükemmeli istiyordum. Mükemmel olmak için çabalıyordum ve ertelediğim birçok şeyi aslında mükemmele ulaşamayacağım için yapmıyordum. Örnek, mesela ben yazar olmak istiyorum. İkinci sınıftan beri bu arada, <laughs> normal ikinci sınıf yani ben ikinci sınıftayken hocamız yaz tatilinde bize günlük tutmamızı söylemişti. Günlük tutmuştuk. O çok hoşuma gitmişti ve gerçekten o günden beri yazar olmak istiyorum ben. Düzenli olarak, düzenli olarak diyemem ama yazıyorum. Yani ortaokuldan beri sürekli defterlerim var, bir şeyler yazıyorum. Düşüncelerimi yazıyorum. Şiir yazıyorum, hikaye yazıyorum. Hatta bu konuda bir sene boyunca eğitim de aldım. Ama yazarlık benim gözümde o kadar kutsal bir meslek ki, o kadar önemli bir meslek ki bir şey yazmak için, bir şey paylaşmak için daha pişmem gerektiğini, daha çok çalışmam gerektiğini, daha çok yazmam gerektiğini, daha iyi olmam gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun için yazmıyorum. İyi olmak için şimdi yazman gerek. Bunun bilincindeyim. Ama yazmıyorum. Üç senedir akademisyen olmak istiyorum. Hocam bana sürekli Azra araştırma yap, Azra makale yaz, oku demesine rağmen yazmıyorum. Ve okumaya yeni başladım. Üç senelik hayalim bu arada. <laughs> Ve okumaya yeni başladım. Yazmaya hala başlamadım. Neden? Çünkü akademisyenlik de benim gözümde çok kutsal, çok mükemmel olması gereken bir meslek. Kafamda kurduğum bir tabu aslında bu. Yani kafamda bunu yüceleştiren kişi benim.
Ve normalmiş gibi davransam belki daha rahat, daha rahat olacağım. Çok daha rahat olacağım. Belki çok daha iyi işler çıkartacağım. Kafamdaki düşünceler yüzünden kendimi sınırlıyorum resmen. Kendimi kasıyorum gereksiz yere. Ya bir de şu var. Kafamda o kadar mükemmel bir yerde ya. Bu düşünceyi hiç kabul etmek istemesem de kendimi o mükemmele layık görmüyorum. Evet, kendimi yetersiz hissediyorum ve bu yetersizlikten dolayı da hiç adım atmıyorum. Ben aynı zamanda çok fazla iş yapan bir insanım ve bunları sosyal medyada paylaştığımda bu kadar çok şey yapmamın sebebimin yetersizlik hissi olduğunu söyleyenler oluyordu ve ben de buna asla katılmıyordum. Şu an bu katılmadığımı kendimce onayladım yani. Çünkü bakıldığında aslında benim için normal olan şeyler, normalleştirdiğim şeyleri yapmakta zorluk çekmiyorum. Ama kafamda, zihnimde demek belki daha <laughs> doğru bir anlatım olacaktır. Zihnimde çok üst yerlere koyduğum şeyler, çok mükemmelleştirdiğim şeylere onlara adım atmıyorum. Yani aslında yaptıklarım değil yetersizlik hissim, yapmadıklarım. Bu benim yetersiz olduğum anlamına mı gelir? Hayır. Bunun bilincinde olmak da insanı ayrı bir sinir ediyor. Çünkü diyorum ki yazı yazmazsan hiçbir zaman iyi olmayacaksın zaten. Ki birçok yazarın yazarlık üzerine yazdığı kitaplarda şu var. Yazın, yazın, bir roman yazın, bir kitap yazın ve sonra ilk on beş sayfayı atın. Çöpe atın çünkü kötü olacak. Ama yazın, devam edin. Başlayın. Başlamazsan ilerleyemezsin. Az önce YouTube'da bir yorum geldi. Erteleme videoma podcast olarak da attım. Bir biri erteleme üzerine çok fazla şey okuduğundan, bunun üzerine çok fazla araştırma yaptığından ama yine de ertelemeye devam ettiğinden bahsediyordu. Ona cevap olarak bunları yazdım aslında. Sonra konuşmak istedim biraz. on yıldır çok fazla kitap okuyan ve hatta bu on yılın üç senesini falan sadece kitaba ayıran bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki hayatı sadece kitaplardan öğreneceğimi zannediyordum. Tüm bilgiler sadece kitaplardaydı. Sadece okursam çok zeki biri olabileceğimi sanıyordum.
Ama bunun öyle olmadığını anladım. Bunu da hocam sayesinde anladım biraz. Bana dedi ki hayat kitaplardan ibaret değil. Hele eski kitaplardan hiç değil. Eğer öğrenmek istiyorsan bir kere güncel kitap okumalısın. Bilim kitapları tabii ki. Araştırma kitapları. Araştırma makaleleri okumalısın. Ve hayata dair tecrübe kazanmalısın. Okumak tek başına yetmez. Bunu uygulamaya dökmelisin demişti. <laughs> Bunu aslında hem birinci sınıfta bir hocam, üniversite birinci sınıfta bir hocam söyledi, hem üniversite ikinci sınıfta başka bir hocam söyledi. Ve geçen sene bunu düzeltmeye çalıştım. Hayatın sadece okumaktan ibaret olmadığını kabul edip biraz daha yaşamaya, biraz daha okuduklarımı uygulamaya dökmeye çalıştım. Şu an hala çalışıyorum. <laughs> Ve gerçekten öyle. Yani biz ne kadar işte okuyoruz, okuyoruz da araştırıyoruz da. Yani onu tecrübe etmediğimiz müddetçe yine anlayamayacağız ki. Ya da öğrenmiş olmayacağız. Çünkü en iyi öğrenme yolu tecrübedir. He şu var, başkalarının hatalarından ders almalıyız. Başkalarının yanlışlarını yapmamaya çalışmalıyız ya da yanlış olarak bildiğimiz şeyleri dolaylı olarak da öğrenebiliyoruz, evet. Ama bazı şeyleri de sadece okuyarak öğrenemeyiz. Hayata dökmemiz lazım. Ki yani bir <laughs> spor bilimci olarak bu aslında en temelinde olan bir şey, temelimizde olan bir şey. Yani önce dersin teoriini alırız, sonra alana gider pratiğini yaparız. Neyse başladım. Uygulamaya çalışmaya başladım. İşte yarım bıraktıklarıma başladım geçen sene. Şu an irade terbiyesi diye bir serimde ertelediklerimi yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra ertelediklerimi oyunlaştırdım. Kendime bir puan tablosu çizdim. Ertelediğim her şeye belirli bir puan ve burada bana engel olan şeylere eksi puan yaptım. Ve bugün itibariyle eksi bin yüzdeyim. Eksi bin yüz puanım var mesela. Ee, hedefim bu arada yüz bin puan biriktirmekti ama ben eksideyim. Neyse. Böyle yani. Bazen bir şeyleri reddederiz, konuşuruz ama konuştuğumuz şeyler, konuştuğumuz şeyleri yaptığımız anlamına gelmiyor. Hani şey deriz ya, dediğimi yap, yaptığımı yapma. Tam olarak öyle.
Yani bu konuda videolar çeksem de bu konuları insanlara defalarca böyle saatlerce anlatsam da işte görüyorsunuz kendim yapamamışım. Ve bazen bir şey yapamadığımızı da fark etmeyiz. Yaptığımızı zannederiz. Kendini kandırmak da diyebilirsiniz bunu ama kendini kandırmak bilinçli olan bir şeydir. Bilinçlice kendinizi kandırırsınız ama bazen fark etmezsiniz sadece. Burada farkında olmak önemlidir. Ki psikologların, terapinin amacı da budur yani bize fark ettirmek. Bu yüzden kendimizle yeterince konuşursak, kendimize sorular sorarsak, kendi içimize dönersek iyileşebileceğimize inanırım. Kendimizi fark edebileceğimize daha doğrusu. Böyle ben de keşfettim işte. Kendimi keşfettim. Ve keşfetmekle bitmiyor bu iş. Ondan sonra adım atmak lazım. Şu an adım atmaya çalışıyorum. Ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Ama başladım en azından bir şeylere. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. En azından farkındayım. Kendimi farkındayım. Ve bunu düzeltmek için uğraşıyorum. <laughs> Ve kendime her gün hatırlatıyorum. Mükemmel olma. Sadece başla. Ve devam et. Mükemmel olma. Mükemmel olma. Mükemmel olmaya çalışma. Ve zihninde büyütme kimseyi. Hiçbir şeyi. Sandığın kadar mükemmel değil. Sandığın kadar zor da değil. Sandığım kadar zor değil.